Türkiye Taşkömürü Kurumu'nun en az, en kötü şartlarda 5000 işçiye ihtiyacı vardır. Zonguldak'tan, Zonguldaklı dediğimiz gençler göç edip gidiyor. Bizler çocuklarımızı düşünüyoruz. Onun için bugün bu koltuklarda geçim mücadelesi vermek için mücadele ediyoruz. Arkadaş, sesleniyorum 3 tane milletvekiline. Sizler eğer Zonguldak'ta Türkiye Taşkömürü Kurumu'na 1000 işçi açığı olduğunu düşünüyorsanız sizi Allah'a havale ediyorum. Öncelikle Genel Maden İş Sendikası'nın ve Türkiye Taş Kömürü'nün de kurumunun başındaki başkanımız da bunu çok iyi biliyor. Bunu dile getiriyor fakat iktidar partisi bundan kaçıyor. Kaçmasının yegane sebebi burayı boşalttıkça ileriki bir süreçte belki seçimden sonra Türkiye Taşkömürü Kurumu'nu özelleştirecekleri bile söyleniyor. Bu yüzden siz 1000 işçi alacağınız süreç ne kadar bir süreç? Bunu bir yıla mı yayacaksınız? Siz bir yılda TTK'ya 1000 işçi alacağınız yerde 1000 işçi zaten emekli oluyor. Emekli olanlar da şehrimizde yaşamıyor. Yaşam alanlarımız yok. İstihdam yok. Sanayimiz yok. Tüten bir tane bacamız yok. Şehir bitmek üzere. Sizin özel kömür ocaklarına vermiş olduğunuz sahalarda özel kömür ocak sahipleri mağdur. Burada ben tekrar söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na iletmeleri için Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 3 tane milletvekiline ve il başkanına buradan sesleniyorum. Zonguldak için, TTK için, bu şehir için elinizi taşın altına koyun ve genel başkanınıza buranın gerçeklerini anlatın. Teşekkür ederim.